Ediyoruz. Şeyma'ya da asgari ücret açıklandı. Şimdi sıra memur ve emeklinin alacağı zamma geldi. Yarın açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla artık zam oranı da netleşecek. Bizim de iki kıymetli konuğumuz var. İki değerli ekonomist konuğumuz var. Ekonomist Muhammet Bayram'la Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi ekonomist doçent doktor Sayın Yüksel Okşak bizlerle birlikte. Sayın Bayram, Sayın Okşak, her ikiniz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Handan Hanım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ben şimdi Sayın Bayram'la başlamak istiyorum hemen, Muhammet Bayram'la. Şimdi efendim adım adım gidelim dilerseniz, her zaman olduğu gibi. Her başlıkta bunu yapıyoruz çünkü. Bir öncesini konuşalım istiyorum. Ben geçen yıl bu zamanlar 2022'nin başlarında nasıl bir tablo vardı, nasıl bir yol haritası izlendi, hangi oranda yapıldı zamlar ve memur ve emeklinin cebine bu nasıl yansıdı? Dilerseniz bununla bir başlayalım, bir hatırlayalım, sonrasını konuşalım tekrar.
Malumunuz olduğu üzere memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alır. Yani memur ve memur emeklileri enflasyon olmasa dahi, enflasyon gerçekleşmese dahi alacakları bir tutar vardır. O da 2022 yılı başında %5'ti.
Evet.
5 puanlık bir fark alacaktı. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın tensipleriyle beraber 2,5 puanlık sosyal refah payı artışıyla %7,5 olarak uygulandı. Yani sene başında %7,5 artı enflasyon farkı aldı memur emeklilerimiz, memurlarımız ve SSK Bağkur emeklilerimiz. Yine dönem ortasında gelişen enflasyon ortamdan dolayı enflasyon tahribatını ortadan kaldırmak adına ne oldu? Enflasyon farkı verildi memurlarımıza, emeklilerimize. Memurlarımıza %42,35'lik bir zam farkı verildi. Memurlarımıza, memur emeklilerimize %41,69'luk bir fark verildi. Burada hesaplanmış şekilde Handan Hanım. Toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı veriliyor. Gelecek dönemde de şu anda Kasım itibariyle %15,11 hak edilen bir fark var. Yani toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı %15'lik seviyeyi işaret ediyor bize. Ama tabii yarın açıklanacak enflasyon da bunun için önemli. Biz buradaki hesaplamayı şöyle yapıyoruz. Yarın Anadolu Ajansı'nın yapmış olduğu bir araştırmaya göre de ekonomistlerin beklentisi %66,59. %66 civarında enflasyon gerçekleşeceğini eğer öngörürsek biz %66'yı geçen dönem oluşan %42'ye oranlıyoruz. Ve çıkan tutardan %7'lik Ocak'ta verilen toplu sözleşme zammını çıkartıyoruz. Daha sonra 2023 Ocak'ta verecek 8'e ekliyoruz. Yani bununla beraber Kasım sonu itibariyle 15-11 bulmuştuk. Ama yarın açıklanacak enflasyon rakamının tahmini enflasyon rakamına beraber %18'lik zam farkı memurlarımızın ve emeklilerinin cebinde. Ve buna eğer eklenecekse Sayın Cumhurbaşkanı tensipleriyle beraber sosyal refah payı artışı eklenecek. Bunu da nereden ekleneceğini anlıyoruz.
Evet.
Çok özür dilerim. Burada Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamasında ülkemizin kazancını, refahını öncelikle çalışanlara olmak üzere toplumun tüm kesimine yayacağız.
Evet, şimdi ben tüm bu açıklamaları, tarafların açıklamalarını ve beklentilerini sindire sindire konuşalım istiyorum Sayın Bayram. O yüzden sizin de müsaade buyurursanız ben Yüksel Hocama da sormak istiyorum. Şimdi Yüksel Hocam, Az önce Sayın Bayram da ifade etti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o açıklamasını. Önemli bir ifade kullanmıştı Erdoğan. Ülkemizin kazancını, zenginliğini çalışanlar başta olmak üzere milletimizin her kesimine yansıtmakta kararlıyız. İnşallah memur ve emekli maaş artışlarını da yine bu yaklaşımla yapacağız demişti. Onun dışında yine bunu destekleyen bir açıklama daha var Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin'den. Çalışanları enflasyona ezdirmeyeceklerini vurgulamıştı ve enflasyonun tahribatından koruyacak bir düzenleme yapacağız dedi. Şimdi tarafların açıklamalarını söyleyeceğim dedim. Dolayısıyla Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'ın da bir açıklaması var bu konuda. Hükümetin adım atması için Aralık ayı enflasyon rakamının açıklanmasının beklendiğini söyledi Yalçın ve memur olarak ek zam bekliyoruz dedi. Tüm bu açıklamalar neyi ifade ediyor? Sayın Bayram'ın da ifade ettiği gibi yine o refah payı gelecek mi? Neyi gösteriyor bu açıklamalar bize? Sanırım ses iletiminde bir sıkıntı yaşıyoruz Yüksel hocamızın. Muhammet Bayram, sizinle devam edelim mi? Ne dersiniz? Tam da şu
Evet.
Duyuyor musunuz?
an Yüksel Bey, beni duyabiliyorsunuz değil mi siz?
Handan Hanım.
Ben sizi duyuyorum.
Evet, biz de sizi şu an itibariyle net duyuyoruz. Benim sorumu da işitebildiyseniz cevabınızı alabiliriz.
Duydum. İşittim.
Sağ olunuz.
Evet, yani gönül istiyor ki dünyada hiçbir ekonomik kriz olmasın. Biz de işte böylesi enflasyonist dönemleri yaşamayalım ve bunları konuşmuyor olalım aslında ama gelinen noktada enflasyonist ortamlarda aslında temel soru şudur. Enflasyonun faturasını kim ödeyecek?
Evet.
Yani enflasyondan ciddi getiri elde eden kesimler mi yoksa sabit gelirler, asgari ücretler ve her ay sabit maaş alan insanlar mı ödeyecek? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da ilgili bakan da bundan önceki yaptıkları aslında tüm çalışmalarda enflasyonist baskının gelirde yarattığı tahribatı özellikle sabit gelirlerde minimize etmek adına bugüne kadar elden gelen tüm gayreti gösterdiler. Bundan önce yapılan asgari ücret artışları, bundan önce yapılan memur zamları ve buna Sayın Bayram'ın ifade ettiği gibi refah paylarının eklenmesinden biz bunu anlıyoruz. Dolayısıyla aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi hem Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında hem de Sayın Bakan'ın açıklamalarından biz bu dönemde de aslında her ne kadar yarın son ayın enflasyon rakamı gelecek olsa da biz bugünden enflasyonda bir miktar düşüş zaten görüyoruz. Öncü göstergeler bunu söylüyor. İstanbul çalışması hazırlanmıştı biliyorsunuz. Orada Kasım'da %105 olan perakende satışı Aralık'ta 12 puanlık bir geri dönüş yaptı. Dolayısıyla enflasyonda aslında baz etkisiyle de beraber bir geri çekilme görüyoruz ama nihayetinde gelir kaybına uğramış kesimler için yarın açıklanacak enflasyon oranıyla beraber aslında hem bir enflasyon farkı Sayın Bayram'ın ifade ettiği gibi hem de üstüne bir refah payı artışı öngörüyoruz ve gözlemliyoruz. Şimdi bu bant nerede olacak? Aslında en önemli soru burada bizim için anlam kazanıyor.
Evet.
Oradaki mesele de aslında şu. Yani son 6 aylık enflasyonun eğer %17'lik 18'lik banda oturması durumu söz konusu olursa işte o zaman sadece o yansıtılırsa 9105 liralık bir memur maaşı işte 10.400 lira gelir. En kötü senaryo için söylüyoruz bunu. En iyi senaryoda ise bu rakam belki artışlar eğer daha önce yapılan asgari ücretteki artışlar gibi refah payı yüksek tutularak yapılacak olan bir artış söz konusu olursa öylesi bir durumda ise beklenti aslında 14.000 liralara kadar çıkar. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Yani 10.400 lira en kötü senaryoyla işte 14.000 liralık en iyi senaryo arasında bir yere şekillenecek bu iş. Bunun şekillenmesi de yarın açıklanacak enflasyon rakamının 5 aya eklenmesi artı Sayın Cumhurbaşkanı'nın ilgili bakanlarla ve ekip arkadaşlarıyla yapacağı istişareler sonucunda ortaya koyacağı refah payı anlayışından ibaret oluyor. Şimdi bununla ilgili de bir tahminde bulunalım. Ne olabilir diye.
Evet.
Şimdi burada beklentiler biraz farklılaşıyor. Siz de ifade ettiniz. Memur Sen'in de bazı beklentileri var. Bunlardan bir tanesi vergilendirme meselesiydi. Yani %15'e oturtulan bir gelir vergisi en azından bir süre uygulanabilir mi diye. Refah payına ilişkin en düşük aylar yani aylıkların ciddi manada enflasyon karşısında erimesinden ötürü bir seyyanen zam beklentisi de vardı ki bu beklenti yasal düzenleme gerektiriyor. Onu da izleyicilerimize aktaralım. Yani bu direkt olarak böyle bugünden yarına olabilecek bir şey değil. Meclisin gündemine gelmesi ve oradan bir yasal düzenlemeyle toparlanması gerekiyor. Ama asgari ücret bizim için bir göstergedir. Yani daha önce yapılmış olan refah payını oradan gözlemleriz. EYT hükümetin özellikle örgütlü iş gruplarına karşı bakış açısını çok net bir şekilde koyuyor. Sayın Cumhurbaşkanı da ifade ettiği gibi enflasyon karşısında gelirini yitirmiş kitlelere karşı olan iyi niyetli, korumacı, kollayıcı politikayı da gözler önüne seriyor. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda aslında beklentimiz gerçekten o en iyi senaryoya yakın bir rakam olacaktır diye düşünüyorum Handan.
Evet, Sayın Bayram, Yüksel Hocam önemli bir şey dedi. Asgari ücret bir göstergedir dedi. Şimdi refah payını da işin içine katacak olursak tabii bu bandın tam olarak nerede olacağı merak konusu. Size de şöyle sorayım. Bütçe dengelerini olumsuz etkilemeyecek şekilde tarafları memnun edecek bir rakam duyabilecek miyiz? Bu nasıl olacak? Az önce siz de özetlediniz. SSK ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon kadar zam alıyor. 5 aylık enflasyon farkı ve toplu sözleşmeden kaynaklı rakama göre memur ve emeklilerinin zam oranı da şu an %15,11 ama %18'in üzerine çıkacağını bekliyoruz. Çıkmasını bekliyoruz yarın açıklanacak enflasyon rakamından sonra, Aralık ayı enflasyonundan sonra. Siz ne bekliyorsunuz? Ne dersiniz? Tarafları memnun edecek bir oran duyabilecek miyiz?
Benim oran olarak aslında bir tahminim var ama biraz sonra söyleyeyim onu. Burada 2022 yılı aslında çalışanların cebine 1 lira daha fazla koyma, sabit dar gelir, sabit orta gelirin enflasyon karşısında tahribatını engelleme adına önemli adımlar atıldı.
Buyurun.
Yani burada 3600 ek gösterge düzenlemesi ki Ocak ayı itibariyle memur maaşlarında artış yapılacak. Hatta ve hatta 3600 ek göstergeden dolayı da bir artış yapılacak. Hem memurlarda hem emeklilerde. Yine aynı şekilde sözleşmeli personeller, geçici işçilerin kadroya alınması, taşeronların kadroya alınması, yine burada EYT meselesi hep çalışanımız refahını artırmaya yönelik uygulamalar. Burada Sayın Cumhurbaşkanı TİM Genel Kurulu'nda az önce bir ifade bulundu. Bir saat öncesinde bir açıklama yaptı.
Evet.
Bizim şu anda 1 milyar TL'de ihracat yaptığımız il sayısı 5 iken 21 oldu. %12.9'a göre geçen sene göre 254 milyar ki burada Türkiye Cumhuriyeti rekoru kırıldı. İhracat rekorları kırıyoruz. Ve bu minvalde zaten Sayın Cumhurbaşkanı bu kazancın, bu refahın başta çalışanlara ve diğer toplumun tüm kesimlere aktaracağını söyledi. O yüzden bizim önümüzde bir asgari ücretle alakalı bir düzenleme var. Asgari ücrete peki ne yapıldı? %54.66'lık bir artış yapıldı. Bu artış tabii ki de işverenlerin cebinden çıkan bir artış ama devletimiz bunu her çalışan başına 250 TL olarak destekledi. Yine aynı şekilde asgari ücret kadar tutanları ücretler üzerinde de vergi dışına bıraktı. Ama %54'lük bir artış yapılırken buradaki enflasyon tahribatı %40'lar seviyesindeydi. Ve %40'lar seviyesinde enflasyon tahribatı varken hükümetimiz, devletimiz %14 ila %15 bir ekstra sosyal refah payı düzenlemesiyle beraber bu artışı gerçekleştirdi. Ben şu anda yapılacak artışın rakamının %14 ila %15 fazlasıyla beraber yapılacağını öngörüyorum. Burada %18 ise eğer bu tutar %30 ila %35'ler seviyesinde bu tutar gerçekleşecektir. Şu an 9000 Yüksel Hocam da söyledi. En düşük memur maaşı 9105 TL şu anda. %30'luk bir artış olursa 11.836 TL, %35 bir artış olursa 12.291 TL seviyesine gelir. En düşük memur emeklisi 6.078 TL alıyorken %30'luk bir artış olursa 7.901 TL, %35 bir artış olursa 8.205 TL. Yine aynı şekilde burada en düşük emekli maaşları da var Handan Hanım. Bu 2500 TL idi. 3500 TL'ler civarına çıktı. Yani %40'lık bir artış yapıldı. Ama o zaman asgari ücret 5500 TL idi. Yani buradaki oranı %57'ler seviyesindeydi. Yine yeni asgari ücrete göre bir oranlama yaparsak bu seviyeler 4800 ila 5000 lira civarına gelir. Çünkü en düşük emekli maaşı aylığı diğer memurların da bazı alacağı ekstra gelirleri de etkiliyor. Ekstra gelir hesaplamayı etkiliyor. Memurlarımız aslında burada önceki dönemde enflasyonun tahribatını aldı. Yani %42.35 emeklerimize fark verilirken önceki dönemin tamamının enflasyonu verildi. Ama asgari ücretlerimize tamamen verilmedi bu. %42 enflasyon %30'luk bir artış oldu. Yani asgari ücretlerin 12 puanlık almadığı bir tutar vardı.
Evet.
O yüzden fazla bir dokunuş oldu.
Evet.
Burada anlamamız gereken nokta ve görmemiz gereken nokta şu. %18'lik bir seviye şu anda memur emeklilerimizin hak ettiği oran. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın dokunuşuyla beraber, Sayın Cumhurbaşkanı'nın vereceği sosyal payı düzenlemesiyle beraber bu seviyeler %30 ila %35'ler seviyesine çıkacaktır.
Evet. Yüksel Hocam, Sizin de merak ediyoruz hangi bantta, özellikle sizin belirtmiş olduğunuz rakamlar da yine %30, %35 bandına mı tekabül ediyor? Ne dersiniz? Beklentileriniz nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan nasıl bir son dokunuş yapacak acaba?
İşte yani hep gönül daha fazlasını istiyor elbette ki ama tabii burada sizin de ifade ettiğiniz gibi bütçeye dair de sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı'nın klasik bir ifadesidir. Bizim sırtımızda küfe var ifadesi.
Evet.
Dolayısıyla devleti yapması gereken çok iş var. Bunlardan sadece bir tanesi aslında memur maaş artışları ve emeklilik artışları, yani emekli maaş artışları. Burada açıkçası şunu söyleyebilirim. Yani 3560 liraya tekabül eden bu en düşük emekli maaşı, yani emekli kısmı için söyleyelim. Hani bu rakamın belki 5500 lira falan gelmesi ya da onlar için tıpkı minimum emekli aylığı daha önce tespit edilmiş gibi belki bir baz en alt rakam açıklanıp onun üstüne belki oran açıklanabilir ama memur tarafında ise durum yani 9160, 9105 özür dilerim olan rakamın ben yine yani 12,5-13 lira çıkacağını açıkçası düşünüyorum. Oransal olarak baktığımızda da Sayın Bayram'dan 1-2 puan daha yukarıda olduğumu ifade etmek isterim.
Hadi bakalım, göreceğiz hep birlikte. Umuyoruz ki hem memurun hem de memur emeklisinin yüzünü güldürecek bir oran, bir rakam açıklarız. Biz de bu vesileyle elbette ki sürecinde takipçisi olacağız. Çok teşekkür ediyoruz. İki kıymetli konuğumuz ekonomist Sayın Muhammet Bayram ve Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi ekonomist doçent doktor Sayın Yüksel Okşak bizlerle birlikteydi. Tekrar sağ olunuz yayınımıza yaptığınız katkı için.